Mahir senin annen.
Bir dakika.
Annen hakkında kötü bir şey duymak istemiyorsun biliyorum ama o iyi biri değil Mahir. Göründüğü gibi biri değil.
Sana bir dakika dedim Bela.
Bak Mahir, Bela gerçeği söylüyor. Bela için kanıt istiyorsan ben şahidim. Sana her şeyi anlatabilirim.
Ama sen de kimsin? Peki sen kimsin?
Mahir?
Kimsin?
Mahir? Ben Bela.
Adımı nereden biliyorsun?
Mahir, ne diyorsun sen?
Kimsiniz siz?
Ben Bela.
Benimle ne alakan var senin? Neden ben buradayım? Burası neresi? Neresi? Anne?
Hayır Mahir, o annen değil.
Ha? Anne iyi misin?
Ah, Mahir.
Hayır.
Mahir iyi misin?
Anne sen iyi misin?
Ah. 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 Ah.
Ne oldu anne? Biz buraya nasıl geldik böyle? Ne oluyor burada anne? Söyler misin?
Onlar, onlar bana, onlar bana saldırdılar. Beni öldüreceklerdi Mahir.
Anne? Anne bir şeyin var mı? Neden buraya geldik? Ne oluyor burada? Neler oluyor anne?
Burada bir şeyler dönüyor Bela.
Mahir, bunu bana yapamazsın. Beni tanımadığını mı söylüyorsun? Ben Bela'yım. Senin Belan. Senin Belan, senin. Ah, anladım. Geçen gün yüzünden sinirlisin. Sinirlen o zaman. Sinirliysen bağır, kötü konuş benimle ama kim olduğumu hatırlamadığını sakın söyleme Mahir, hayır söyleme. Ben senin karınım Mahir. Beni seviyorsun. Çok kavga ettik ama sonra çözdük. Her şeyin çözümü vardır. Lütfen beni affet Mahir, yoksa yoksa ben yoksa ben yaşayamam. Bağır, kız, öfkelen, bir şey söyle. Ve gözüme bak. Gözümün içine bak. Tanımıyor musun beni?
Bana bak Mahir. Tanımıyor musun beni? Ben senin, ben senin karınım ve seni çok seviyorum Mahir.
Bak, çok özür dilerim. Ama kim olduğunu bir türlü çıkaramıyorum. Hatırlayamıyorum ben.
İşte bu çok iyi oldu. Zehrim etkisini çok güzel gösteriyor. Tam da istediğim gibi.
Kimsiniz? O da kim? Ne oluyor anne? Hiçbir şey anlayamıyorum. Buraya neden geldik biz? Anne, neden sana saldırdıklarını söylüyorsun?
Oğlum, onlar...
Sakın yalan söyleyeyim deme. Gerçeği biliyorum. O yüzden sakın Mahir'e yalan söyleme. Sakın Mahir'e.
Bir dakika. Bak, ben kadınlara karşı her zaman saygı duyarım. Ama anneme karşı böyle konuşursan o zaman bu saygı bitecek.
Mahir,
İkincisi de sesinin tonu ve annemle bu tonla konuşma şeklin düzgün yetiştirilmediğini ve bilmediğini gösteriyor.
beni daha dinlemedin ama karşıma çıkıyorsun yani.
Oğlum, ne oldu sana?
Ne oldu Mahir?
Bak, sizden rica ediyorum. Oğlum hiç iyi değil. Sizinle bir bağ olmadığını söyledi. Lütfen, lütfen onu rahat bırakın. Oğlum annesini düşünüyor. Ben de onu düşünüyorum. Mahir, gel, gel doktora gidelim oğlum.
Mahir.
Lütfen, lütfen bizi rahat bırakın.
Mahir dinle beni.
Mahir gel oğlum, gel.
Dinlemelisin. Mahir beni dinlemelisin.
Gel, gel.
Mahir! Mahir!
Bela, lütfen tut kendini. Ağlamanın ne faydası var? Şimdi plan yapmalıyız. Sumi yılansa o zaman Mahir, Kuhu, Yuvi. Birilerinde yılan güçleri olmalı. Ben Yuvi'yi öldürürken bana saldırabilirdi, karşılık verebilirdi veya Kuhu.
Onda, onda zehir var. Ağzından çıkan her şey zehir gibi ama şekil değiştirmiyor. Bela, anlayamıyorum ben. Sumi eğer yılansa...
Tek umurumda olan Mahir. Bütün bunları sonra düşünürüz bir şaka. Şu an sadece Mahir'e ne yaptığını öğrenmek istiyorum. Her şeyi nasıl unutabilir?
Sakinleşmelisin.
Mahir!
Doktor, gelin. Mahir.
Andy.
Mahir, ne oldu oğlum? Doktor lütfen bakın ona, bakın ona.
Tamam, ben kontrol edeceğim. Burada bekleyin. Hemşire, bu tarafa lütfen.
Mahir, oğlum. Mahir, Mahir, Mahir. Ah canım oğlum, benim canım. Ah. Ah. Ah.
Neden yaptın anne? Neden bunu yaptın?
Bana değil, kendine sor.
Anne!
Annen olarak seni affettim. Yoksa yaptığın hata için asla af olmazdı. Ölümle cezalandırılırdı.
Ne yaptım anne? Ne dediysen yaptım, ne istediysen yaptım hepsini.
Öyle mi? İstediğim her şeyi yaptıysan neden kristal bizde değil ha? Nerede kristal, nerede? Elimde görüyor musun? Söyle bana. Kendini suçlama Vikrant. Bana dürüstçe cevap ver. Unuttun mu yoksa? Neden bunu yaptığımızı? Neden bunu yapmak zorunda olduğumuzu? Neden intikam almamız gerektiğini? O kristali almak zorundayız. Bütün olanları bu kadar çabuk mu unuttun yoksa Vikrant?
Anne!
Defol yılan. Git yoksa seni öldüreceğiz.
Bu hain yılan kristalini kendi çıkarları için istiyor.
Onun gözlerini sökmeliyiz değil mi peder? Yanına kar kalmamalı.
Evet, kalmamalı.
Evet, kalmamalı. Kalmayacak yanına. Öldürelim onu.
Bunları sakın unutma Vikrant. Bize burada söylenen hiçbir hakareti sakın unutma.
Ama neden anne? Hatırlamak istemiyorum hiç.
Unutmayacaksın. Hiçbir şeyi unutmayacaksın.
Hemen git buradan. Burada olmayı hak etmiyorsun. Bir daha da yüzünü sakın gösterme burada. Defol.
Her şeyi hatırlıyorum. O yüzden öfkemi sakinleştirmedim. Hedefimden şaşmadım.
Peki hedefimiz ne Vikrant?
Yılan kristalini ne olursa olsun çalmak.
Çalmak değil, almak. Çünkü o kristal hep bize aitti. Onun için yaptığım fedakarlığı hatırla. Yılan dünyasını terk edip Nitokların arasına katıldım ve güçlerimi taze tuttum ama Nitoklar açık kollarla beni karşılamadı. Yılan kristalini istiyorlardı kendileri için, anladın mı?
Anne biliyorum, hepsini tekrar etmene gerek yok.
Gerek var. Çünkü sürekli aynı hataları yapıyorsun ve cezasını da ben ödüyorum. Benim senin için yaptıklarım ne olacak? Senin için insanların arasına girdim. Onların, onların arasına girdim. Ve bu insanlar sadece kendilerini düşünen bencil insanlardı. Ben Andy Segal isimli insanı buldum. Onun karısı oldum. Eski karısını öldürerek onun yerini aldım. Karısı oldum. Bugüne kadar fark etmedi yılan olduğumu, şekil değiştiren bir yılan olduğumu ve yılan kristalini almadan Nitokların arasına asla dönemem ben, asla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.